Nerede sollayacağını iyi anladı. Şimdi çevre yolda uzun bir yolda gidiyoruz. Tırı mesela solladıktan sonra sinyali burada sadece sağ yanık kalıyor. Aynadan bir kere kamyonu tam anlamıyla görünce solluyorduk. Tamamen göründüğüne göre artık şeridimize mükemmel bir şekilde dönüyoruz. Olur ya diyor, yanlış gittin U döneceksin. İleride bir yerde U dönüşleri var, bilgin olsun diyor. Uzun yollarda bunu hep daha önceden belirtirler. Yani yüz metre değil de mutlaka iki yüz metre önce belirtir. Tamam mı? Bunlar da mesela kafanda canlandıracağın. Sağdaki beyaz çizgi diyor ki emniyet şeridi. O tarafa diyor arabanızda bir arıza var, bir sıkıntı varsa yerleşin. Yoksa diyor buradan böyle gidin. Şimdi mesela bu ikinci kamyonu da sollayacağız. Bakıyorsunuz gayet güzel. Tam doksan sekiz yüz civarı. Ne demiştik? Çevre yolda yüz ona kadar şeyimiz var. Ama ilk zamanlar doksanla gidiyorduk. Şimdi bize özgüven geldiği için artık köyden Kayseri'ye, Kayseri'den köye gidip yapmayı için çok güzel. İşte bu. Gidip gelmeyi yaptığımız için şeridinde nasıl sollanır? Direksiyon azıcık nasıl çevrilir? Mesela bak aynı şu kamyonu geçince hemen sollayamayacaksın. Ne diyor? Beyaz çizgi var. Şimdi geçme diyor. Zaten o ara kamyonu geçiyorsun. Doğru mu? Sollanmaz çizgisini geçerken bak mükemmel bir şekilde sinyalini yaktın. İçine girdin. İşte bu. Çok güzeldi. Maşallah diyorum. Yolun bahtın her zaman açık olsun.